Coin Haber kanalına hoş geldiniz. BitMEX'in kurucu ortağı ve eski C E O'su Arthur Hayes, Bitcoin'in gelecekteki fiyat gidişatı hakkında cesur tahminlerde bulundu. Son podcast'inde konuşan Hayes, Bitcoin'in bu yılın sonuna kadar yüz bin dolara ulaşabileceği ve iki bin yirmi beşin sonuna kadar etkileyici bir şekilde iki yüz elli bin dolara tırmanabileceği tahmininde bulundu. Hayes, iyimserliğini özellikle A B D Başkanı seçilen Donald Trump'ın öngörülen ekonomi politikaları ışığında, artan küresel parasal genişlemeye ve elverişli piyasa koşullarına bağladı. Trump'ın yönetimi altında kredi genişlemesi ve daha zayıf bir A B D doları potansiyelinin Bitcoin gibi kıt dijital varlıklar için son derece elverişli bir ortam yaşatabileceğini belirtti. Piyasa Trump döneminde büyük çaplı parasal gevşeme, kredi genişlemesi ve altyapı yatırımlarını fiyatlıyor. Sabit bir arzı olan Bitcoin için bu mükemmel bir fırtına diye açıkladı. Bitcoin'in yanı sıra Dogecoin'e de değinen Hayes, meme coin boğa piyasasında bir dolara ulaşabileceğini öngördü. Hayes, Dogecoin'in spekülatif doğasını kabul etmekle birlikte, yaygın popülaritesini ve perakende yatırımcıları çekme yeteneğini potansiyel büyümesinin nedenleri olarak gösterdi. Hayes, kripto boğa piyasasını ilk kez deneyimleyenlere tavsiyelerde bulunarak, heyecanın ortasında rasyonel kalmanın önemli olduğunu belirtti. Coşkuya kapılmak kolaydır, ancak doğru zamanda nakde çevirmek kritik önem taşır. Açgözlülüğün kazanç elde etmenizi engellemesine izin vermeyin dedi. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Güncel kripto para haberlerini takip etmek için kanala abone olabilirsiniz.